Ey nefsim, aşk meydanına giden yolda şeytan vesvesesi çoktur. Uyanık ol da gözünü aç, gönül kulağını mürşidine ver. Kim gelmiş, kim gitmiş, meydan sahibi için ne fark eder? Aşk meydanı delil ister, gam yer, su yerine kan içer. Kafam yerinde değilmiş bunu yazarken. Ey nefsim, aşk meydanına giden yolda şeytan vesvesesi çoktur. Kendi sözümü kendim şerh edeceğim <laughs> neredeyse şimdi. Herhalde benim değildir bu söz yani. Ben buraya yazmışım bunu ama o kafayla. Demek ki gerçekten aşk meydanına giden yolda şeytan uğraşır o kimseyle. Ona şeytan çok vesvese verir. O kadar çok vesvese verir ki ne yaptı kadıya? Üftade Hazretleri'ne gidecek, at sırtından attı onu. At sırtından attı. Mahmud-i Hüdayi Hazretleri bu sefer yayan yürüdü Hazreti Üftade'nin tekkesine. At bile götürmek istemedi onu. O yüzden bu, ben böyle Allah affetsin tarikat sözünü kullanmam ya pek. Kullanmak da istemiyorum zaten. Aşk meydanına bir kimse yola çıksa, şeytan ona aklına, hayaline gelmeyecek vesveseler verir. Öyle vesvese verir. Sakın biz ders aldık bize vesvese vermez diye düşünmeyin. Verir. Herkese verir. Uyanık ol da gözünü aç. Uyanık ol, gözünü aç. Yani senin mana gözün açılsın. Kulağını mürşidine ver. Ha demek ki kulağını kime verecekmişsin? Mürşidine. Şeytana değil, heva hevesine değil, nefsine değil. Ahmet'e, Mehmet'e, işte o ablaydı, o teyzeydi değil. O abiydi, o zakirdi değil. Zakirlere karşı bir düşmanlığım olduğundan değil ha, yanlış anlaşılmasın. Hepsi de kardeşimiz, hep beraber yol yürüyoruz. Ama derviş aşk meydanına yürüyecekse onun gözü kulağı üstadında olacak. Eğer ben burada seyri sülük yapacağım diyorsa o zaman gözünü kulağını, odağını ona bağlayacak. Kim gelmiş, kim gitmiş, meydan sahibi için ne fark eder? Aşk meydanının sahibi Allah.
Aşk meydanının sahibi Allah. Oraya kim gelmiş, kim gitmiş, ne zaman yaratıldığını bilmiyoruz. İnsanlık aleminin. O gündür, bugündür Allah'a aşık olanlar var mı? Var. Ha bir fazla, ha bir eksik. Sen oraya sırtını dönmüşsün. İlk oraya sırtını dönen sen değilsin. Sen oraya oturmuşsun, kalkmışsın, gitmişsin, gelmişsin. Meydan sahibi için fark etmiyor. Çünkü senin gelmen onun şanına şan katmıyor. Senin gitmen onun şanından bir şey eksiltmiyor. Bir mürşidi kamil düşünün. Yüz bin tane dervişi olsa ne olacak? Bir tane dervişi olsa ne olacak? O Allah'la vuslat perdesinde oturmuş zaten. Onun bir derdi yok, bir gamı tasası onun Allah. Sen gelmişsin, gitmişsin. Ne olacak ki? Senin yerini doldurur. Allah'ın kulu mu yok? Sen kendince vazgeçilmez zannedersin. Mezarlıklar vazgeçilmez insanlarla dolu. yirmi altı yaşından beri dergah, sufi hayatım var. Kaç kişiler geldi, kaç kişiler gitti, kaç kişilere ders verdik. yirmi altı yaşından beri sohbet ediyorum. Haftada dört beş gün. Hani Hazreti Pir diyor ya, ben tüm meclislerde oturdum ağladım. Bütün meclislerde feryat ettim, anlattım. Feryadımı işiten olmadı diyor. Bizim feryadımız o yüzden kimi işitecek, kimi işitmeyecek. O önemli değil. Meydan sahibi için fark etmiyor. Aşk meydanı delil ister. Bakın o meydan delil ister senden. Ben aşığım demek de aşık olunmaz. Gam yer. Yani sana gam verir. Orası gam fabrikası gibi, keder fabrikası gibi, hüzün fabrikası gibi. Su yerine kan içer. Çünkü aşığın delilidir kanını feda etmesi. Canını feda, kandan kasıt can. O senden delil ister. O delili koymazsan ortaya yere, aşıklığın senin lafta. O delili koymazsan aşıklığın edebiyatta.